Tavizsiz istikrar çizgisinin, vicdanın ve sağduyunun sesi Yeni Asya. Risale-i Nur, bu mübarek vatanın manevi bir halaskarı olmak cihetiyle, şimdi iki dehşetli manevi belayı defetmek için matbuat alemiyle tezahüre başlamak, ders vermek zamanı geldi veya gelecek gibidir zannederim. yirmi bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş. Yeni Asya, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri tarafından telif edilen Risale-i Nur Külliyatı'nın medyadaki dili olma göreviyle, vatan satını bir mektep yapmak gayesiyle Bab-ı Ali'de Asya'nın bahtının miftahı meşveret ve şuradır prensibiyle yayın hayatına başladı. Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin sır katibi, Nur'un fedakar ve büyük kumandanı, Yeni Asya'nın kurucusu Zübeyir Gündüzalp ağabeyin, bu gazete bizim için adeta günlük bir lahika mektubudur. Üstadın siyasi ve sosyal olaylarla alakalı görüşlerinde, ölçülerinde de birleşmedikçe, onları üstadın anladığı şekilde anlamadıkça birlik beraberliğimiz tam olamaz. Bunu sağlayacak günlük bir gazetedir. İfadesiyle yola çıkan Yeni Asya, ilk günkü heyecanından bir şey kaybetmeden okuyucusuyla buluşmaya devam ediyor. Yeni Asya'nın savunduğu değerler. Önce iman ve ahlak. Yeni Asya yayın hayatı boyunca öncelikle toplumun sarsılan ve zaafa uğrayan iman ve ahlak temellerini yeniden inşa edip güçlendirmeye çalıştı. Aileyi, kadını ve nesilleri koruma mücadelesi. Yeni Asya, aileyi toplumun ve erkekle kadını birbirini tamamlayan yaratılış özellikleriyle ailenin vazgeçilmez unsurları olarak gördü. Aileyi, kadını ve nesilleri tahrip ve dejenere etmeye yönelik girişimlere karşı çıktı. Değişime evet ama değişmeyen değerlerden kopmamak şartıyla. Yeni Asya, Türkiye ve dünyanın şiddetli sarsıntılarla çalkalandığı dönemlerde değişmeyen ve sarsılmayan değerlerin savunuculuğunu yaparken baskıcı ve dayatmacı statükoya karşı olumlu yöndeki değişim dinamiklerini de samimiyetle destekledi.
Dürüstlük ve adalet. Yeni Asya, doğru İslamiyet'i ve İslamiyet'e layık doğruluğu yaşamak olan misyonunu ve temel meselelerdeki vurucu mesajları manşetlere taşıdı. Yayınlarında dürüstlükten ayrılmadı. Yalan habere tenezzül etmedi. Menfaat hesaplarına girmedi. Adil olma gayreti içinde oldu. Hür zeminde istişare. Yeni Asya, aileden başlayıp devlet katına kadar uzanan her platformda işleyişin şahıslara ve şahsi görüşlere değil, prensiplere dayalı bir istişare sistemiyle yürütülmesi gerektiğini savundu. Hak ve özgürlük mücadelesi. Yeni Asya her zaman hakkın, hukukun ve doğrunun mücadelesini verdi. Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin mesaj ve irşatları çerçevesinde fethin sembolü olan Ayasofya'yı her fırsatta gündeme getirdi ve saygısızlık yapılmasına asla müsaade etmedi. Din, vicdan, düşünce ve ifade özgürlükleri başta olmak üzere temel hak ve hürriyetlerin yaşanması için çalıştı. Eğitimdeki resmi ideoloji dayatmasının kalkması gerektiğini her fırsatta gündeme getirdi. Demokrasiyi savundu. Zulme, haksızlığa, hukuk dışı tavır ve icraatlara, ihtilallere bütün gücüyle karşı çıktı. Ayrımcılık yapmadan zulme ve haksızlığa uğrayan her kesimin yanında yer aldı. Baskılara boyun eğmeyen bir kararlılık. Yeni Asya, hak bildiği yoldaki tavizsiz istikrar çizgisinde yürürken sık sık susturulmak, sindirilmek istendi. Büyük zorluklarla karşılaştı. Baskı ve engellerle boğuştu. Ama yürüdüğü yoldan geri dönmedi, inandığı prensiplerden şaşmadı, taviz vermedi. Kucaklayıcı tavır. Yeni Asya, Hakk'a hizmet yolunda ihlasla gayret gösteren herkesi destekledi. Alkışladı, kucakladı. Maksatta ittifakı esas aldı. Detaylardaki nüansların temeldeki beraberliği zedelememesi gerektiğine inandı. Hiçbir hizmet ekolüyle gereksiz sürtüşmelere girmedi. Bir takım haksız suçlamalara maruz kaldığında da bu tavrını bozmadı. Avrupa Birliği sürecine destek. Yeni Asya, İslam ülkelerinin kültürel, ekonomik ve siyasi yakınlaşmalarını arzu ederken, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyelik sürecini de destekledi. Avrupa Birliği üyesi bir Türkiye'nin hem kendi içindeki antidemokratik ve hukuk dışı yapılanmadan daha kolay kurtulabileceğini, hem de İslam alemiyle Batı dünyası arasında sağlıklı bir köprü oluşturabileceğini savundu.
Müsbet hareket. Yeni Asya, ülkemizdeki ayrılıkçı fikirler için Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin "Milletimiz bir vücuttur. Ruhu İslamiyet, aklı Kur'an ve imandır" ikazını her fırsatta dile getirdi. Biz muhabbet fedaileriyiz. Husumete vaktimiz yoktur. Müsbet hareket anlayışıyla hukuk ve meşruiyet zemininde kalınarak barış ve asayişin muhafazasının her ortamda aranması gerektiğini vurguladı.